Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, herkesin istediğine göre çarkıfelek gibi bir şey yapacağız.
Çarkıfelek ceza. Cezalı çarkıfelek yapacağız.
Arkadaşlar buradan çarkı döndüreceğiz. İçinde cezalar var. Size göstereceğim. Şöyle döndürürken buradan da oynayacağım arkadaşlar. İnşallah görürsünüz ve güzel bir YouTube videosu olur.
İnşallah arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz.
Arkadaşlar evet.
Bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız bir on beğeni gelmiş.
on beğeni. Evet.
Geleceğinde
Şimdi arkadaşlar çeviriyorum.
çevirelim.
Çevirdim.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Knockout'ta birinci ol.
Birinci ol.
Knockout'ta birinci ol arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar yer etmediği için bir ni E G yazdık.
Ee, şimdi size nasıl göstereceğim? Şöyle göstereceğim. Herhalde nasıl göstereceğim çok ayarlamadım ama. Evet. Şöyle mi göstersem?
Abi bu nereye girdi bu?
Bir yerlere gidip ama boşver. Arkadaşlar şöyle oynasam. Yok, nasıl oynayacağım ben ya? Dur bak sen böyle tutsana şunu. Sen, sen böyle tut beni. Heh. Bu ne yaptın lan? Heh. Oy, oy, lan knockout'ta girmedik ki.
Abi arkadaşlar burayı kesiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yanlışlıkla hesaplaşmaya girdim, özür dilerim. Birazcık şöyle göster.
Bir maç sonra bu arada efsanevi gelebilir. Abi yine hesaplaşma.
Şöyle göstersene oğlum, şöyle şöyle. şöyle. Heh, tam öyle, evet. Ben de böyle oynayacağım. Arkadaşlar inşallah görüyorsunuz. Şöyle. Ha işte bu tam öyle tut, evet. Ben de zor oynuyorum yani şu anda.
Çok komik.
Bak aş aşağıya göster birazcık. Heh.
Uzun zamandır görmüyordunuz abi. Bir ay oldu atmayalı.
Toprak nereye çekiyorsun?
Bir ay oldu atmayalı video arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ya bu mod işte bana bela olacak ya. Aldım arkadaşlar birine. İnşallah görüyorsunuzdur. Görmüyorsanız da kusurumuza bakmayın. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Blok ve size kim olacak?
Brock alır bence arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık e, kameramız kötü, ondan dolayı çok özür dileriz.
Evet üzgünüz.
Yani biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bakın bilgisayara o kadar emek verdik. Bilgisayardan çarkıfelek gemimizi ayırdık. Bir saat uğraştık neredeyse.
Evet maalesef.
Siz de bir on beğeni atarsanız ve abone olmayı unutmazsanız kırk veya elli abone çünkü canlı yayın açılıyor. Her gün canlı yayın açabiliriz. Mesela haftanın üç günü açabiliriz. Haftanın üç günü saat sekiz gibi. Tamam tuttum.
Kazandınız mı? Ha, kazanmışız.
Arkadaşlar bu Mortis benim başıma bela. Evet. Başıma bela.
Boşuna değil.
Başımın belası.
Aa dur kazandın lan, yine öldürdü biri.
Başımın belası, kazanamazsak ceza yiyeceğiz.
Büyük ihtimal kaybedeceğiz.
Evet ama kazanırsak Star hediyesi geliyor.
İnşallah.
Aha.
Önemli olan sizin eğlenmeniz arkadaşlar. Önemli olan kupa kazanmak değil, kupa kaybetmek değil.
Evet.
Vur. Ah be. Sinir oldu bak.
Hı hı. Bu arada abi Brock'u güncellediler, kutular geri dönüyor. Heyecanlı mısınız?
Evet arkadaşlar. Sizce e, Mega kutuların geri gelmesi sizi e, iyileştirdi mi? Mutlu oldunuz mu?
Evet.
Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bence de kutular geri geldiği için çok mutluyuz. Ama etkinlikle beraber diyorlar. Yine etkinlik bittikten sonra arkadaşlar kutular kaldıracağız.
Bak birazcık yukarı. Ay, oo, büyük bir kapışma var. Aralarında Mortis'le ve Mortis alıyor.
Ah be.
Son bir savaş. Alan kazanıyor arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, bu benim telefonum, hesap değiştirdik. Şu an bu babamın hesabı.
Evet arkadaşlar. Oo, çok fena geliyorlar. Çok fena geldiler.
Uy.
Maalesef ben bir şey yapamadım. Büyük ihtimalle ceza yiyeceğiz.
Aha doğru.
Ceza yiyeceğiz büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar. İzliyoruz. Evet, maç bitti.
Evet, Star hediyesi geliyordu.
Evet arkadaşlar.
Hemen gösterelim ama
Hemen ceza yiyeceğiz. Hemen gösterelim. Bir dakika.
arkadaşlar hemen açıyoruz.
Bir dakika arkadaşlar. Çok özür dileriz.
Şimdi arkadaşlar abim kaybettiği için yine cezayı ben yiyeceğim.
Evet. Buradan ceza arkadaşlar ben kaybettim. Şimdi, şimdi ceza cezamı yiyeceğim. Şimdi bakalım ne çıkacak.
Şimdi neymiş ceza? Topla beş kere sektir.
Topla topla beş kere sekleyeceğim arkadaşlar. Topak tut şunu. Hangisini sekleyeyim? Topak kahve.
Hmm, bence yeşil sektir kardeş.
Hangisiyle?
Şu yeşille.
Tamam. Ezin arkadaşlar. Birazcık şuraya. Heh, tamam iyi. Dur olmadı. Bir dakika arkadaşlar, sonsuz şansım var. Yanlış çözüyorum. Biraz şuraya gel. Evet iyi. Olmadı. Pardon arkadaşlar. Birazcık kötü oynuyorum. Dört oldu be.
Beş.
Dört oldu. Hadi hadi. Oğlum biraz şuraya gel. Heh, tamam. Olmadı.
Arkadaşlar olmuyor. Ben de sektirmeyi bilmiyorum.
Olana kadar yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Olana kadar. İsterseniz burayı kesebiliriz.
Yok ya iyi.
<laughs> Çok komik ya. İki bacakla da sektirebilirsiniz abici. Ah be.
Ne oluyor ya?
<laughs>
Telefon kafayı alıyordu arkadaşlar, kameramı.
Bu zormuş. Bunu ekledi. Uy!
Yaptın yaptın yaptın.
<laughs> Evet.
Nerede oğlum, görünüyor mu?
Oldu arkadaşlar. Oldu. Al abi. Şimdi ben oynayacağım arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Sen mi oynayacaksın? Ben oynayacağım lan.
Ay sıra sıra olsun ya. Olur mu? Şimdi bakalım ceza.
Sana özel bir tane video yaparız. Eğer yer kalırsa.
Tamam.
Tamam hadi.
Evet kaybet.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Evet. Şimdi ben çarkıfeleki çevireyim hemen.
Yaptık gibi. Şimdi çevir kanka hemen. Bir dakika. Çeviriyoruz. Dur kamera arkadaşlar da gösterelim.
Ne geliyor? Hesaplaşmada canlılara gi girmedi.
Hesaplaşma arkadaşlar, çalılara girmeden birinci olmaya çalışacağız.
Hayır. Ha.
Çalılara girmeden. Al.
Uhu. Lan bu kim?
Ee, boş verin arkadaşlar. Birisi istek attı. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi ne yapacaktık? Hesaplaşmada hesaplaşma çift mi tek mi demedi bize.
Çalılara girmeden
Devam ediyoruz.
hesaplaşma. Hesaplaşması tek hesaplaşma abi.
Ama girdim artık, hesaplaşmanın teki çift demedi. Öyle bir şey demediler bana. Arkadaşlar e, yorum atan, atanlara sizden gelen şeyleri yapacağım arkadaşlar. Eğer olmazsa cezaları da kendim yapacağım.
Evet. Çalılara girmeden.
Yani yorum atın.
Çalılara girersek direkt oyundan atılıyoruz arkadaşlar. Abim çalılara girdi.
Ya unuttum oğlum ya.
Arkadaşlar abim şu an kaybetti.
Kaybettim arkadaşlar.
Çalıcı kaybetti. Artık yine kazanmak zorunda. Kazansa bile şu an Star Hediyesi çok güzel gelebilir.
Evet. Arkadaşlar e, şu an cezayı kaybettim ama oynayalım. Neyse. Unuttum ben ki şeyleri.
Aa dur ceza evet. Arkadaşlar bu arada görevi tamamlarsak ceza almıyoruz.
Alıyoruz.
Görevi tamamlarsak diyor.
İşte görevi tamamlarsak ceza alıyoruz. Şu an görevi tamamlamak için ceza alacağız. Şu kağıdı alalım. Alamadım.
Hayır yani görevi ta görevi tamamlayınca ceza almıyorsun.
Büyük ihtimal kazanacağız. Evet. Arkadaşlar kazandık. Sesi belediyesi geliyor.
Hayır buradaki görevi tamamlayınca ceza almıyor.
Evet şöyle yüzden.
Ve kutu. Allah!
Süper Ender.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Tekrar çarkıfelek çevirelim.
Bu arada e, toprağın babası Brawl Pass Plus almış.
Oye oye oye. İşte Brawl Pass Plus.
İyi. Evet arkadaşlar şimdi cezamızı yapacağız.
İşte gördüğünüz.
Cezamızı çekeceğiz.
Bakalım ne gelecek hemen göstereyim.
Gösterelim ben. Bir dakika şeyi silelim.
Ne?
Topla beş sektir silelim. O yaptık.
Aa evet oldu. Ne geliyor?
Arkadaşlar da inşallah güzel bir şey gelir. Ne gelecek?
Kulübe ben malım yaz.
Hı?
Kulübe ne alaka? Kulübeyi niye koydum ki?
Anlamadım olmuyor ama. Kulübe ben malım yazacağım arkadaşlar.
Kulübe ne abi?
Hemen yazayım, onu sonra size göstereceğim.
Bu benim telefonum bu arada.
Kulübe geçsin birazcık arkadaşlar.
Bu benim telefonum. Annem eski telefonumu verdi.
Bakayım kulübe. Evet arkadaşlar şimdi e, yazıyorum kulübe ben malım davet yok. Nereden? Nereden yazılıyor lan bu?
Şuradan kulüp ara galiba.
Yok oğlum.
Heh.
Ben malım.
Ben
Malım.
malım. Ben malım.
Malım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın yazık. Şöyle göstereyim.
Tersten olabilir ama bir şey olmaz. Ben malım.
Bir dakika.
Gözükmüyor ama.
Bakın. Arkadaşlar çok gözükmüyor. Özür dilerim, ben malım yazıyor burada. Yemin ederim malım yazıyor. Silmedim de bakın hala devam ediyor. Şimdi e, yeni bir görev.
Abi dur sana gizli bir şey göstereyim mi?
Tamam, ben malımı sileyim.
<laughs> Lan?
Burada malım yazsa.
He.
Bu da en altta. Tamam sildik. Arkadaşlar şimdi ee, şey yapacağız.
Üç tane kaldı. Abi dur.
Yok şey sileyim.
Yaptıklarımızı silmedik.
Evet.
Knockout'ta birinci ol.
Sildik. Hesap başıma inşallah girmeden önce o gitti. Tamam.
Hayvan karakterleri vurma bir ol.
Evet arkadaşlar döndürüyorum.
Dur döndürelim.
on dakika olmuş. Oğlum sen ne yapıyorsun lan öyle? Bu ne yapacağız?
<laughs> Pardon. Bibi ile iki tane süper aç.
Süper ağaç. Bir birlikten süper diyeceğim arkadaşlar. Süper.
Arkadaşlar bu zor olacak. İki tane süper açtığımızı nereden biliyoruz ben bilmiyorum.
Dur bak tut. Görüyor musun?
Abi gözüküyor.
Tamam. Nerede açacağız?
Aa, oyunda.
Tamam.
Ama hangi modda onu yazmadık.
Evet söylemedi. O yüzden ben çift hesaplaşma giriyorum arkadaşlar. Yeni karakteri bu arada beğendiniz mi?
Bu arada arkadaşlar biz de diyoruz şu an bunları.
Berry. Arkadaşlar bu arada e, benim bu yaz gittiğim otel Berry Hotel. Onun şahsına da e, oyuncu olarak Berry gelmiş.
Lan tersten Brawl yazınca kral çıktı.
Gerçekten çok saçma. Arkadaşlar inşallah görüyorsunuzdur.
Geliyorlar geliyorlar.
Şimdi arkadaşlar benim insan öldürmem lazım.
Arkadaşlar bu arada on dakika olmuş. İnşallah uzun olmaz video. on bir dakika oldu.
Yani uzun olsa iyi olur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Baya ilk uzun videomuz arkadaşlar sanırım.
Yok ya bayağı yapmıştık. Şey yapmıştık arkadaşlar. Şişe çevirmede bayağı çok yapmıştık bu dakikada.
Evet. Hatta hatta böyle evet.
Arkadaşlar şişe çevirmeyi özlediniz mi arkadaşlar? Şişe, şişe çevirmeyi özlediyseniz yorumlara yazın. Onu yapalım.
Hatta birkaç bir, birkaç dakika sonra isterseniz yaparız onu da.
Evet arkadaşlar isterseniz yapabiliriz.
Ama yorumları açmadık.
Ama ben öleceğim galiba.
Ama yorumları açmadık arkadaşlar.
Hayır. Bu arada sonsuz canım var. Eğer ölürsem yapma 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 yapma. Ya bak.
Bu arada görevimiz ne? Biri Bibi ile iki tane
Şey yapacağım. Süper açacağım. Şu anda bir tanesi yarısına geldi. Oğlum güzel göster. Şu anda arkadaşlar e, doğumumu bekliyorum, doğdum.
ölürsek kaybettik yine ceza.
Şu emzi almak istiyorum ben. Emzin çok canı var. Oo geldi geldi. Bir, bir tane bir şey geldi. Gel de ya. Oo ne yaptı?
İlk süper
Hayır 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 hayır. Daha ilk süper açamadım ya.
İlk süperi istediğimiz kadar fırlatabiliriz abi. İstediğimiz yere fırlatabiliriz. Bibi bye bye.
Yapma yapma.
Ee, pardon.
Oraya git, can azalmıştır.
Arkadaşlar goril fare.
Birinciyi açtım arkadaşlar. İkinciyi de açtım. Ay yemin ederim bak bu bir arkadaşlar, bu da iki.
<laughs> Evet arkadaşlar görevi tamamladı, o yüzden ceza yok.
Evet arkadaşlar. Evet ceza yok.
Okey.
Birinci olduk.
Yaşasın, ceza yok.
Evet işte bu güzel arkadaşlar. Çok iyi. on numara beş yıldız.
İlk, ilk yaptığımız.
Arkadaşlar şimdi bunu siliyorum eğer yaptığım için.
<laughs>
Bir, bir iki tane süper aç. Sildim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar iki tane görevimiz kaldı.
Şimdi arkadaşlar evet iki tane görevimiz kaldı. Bununla da yaparsak ne mutlu Türk'üm diyene. Bastım arkadaşlar.
Hadi bakalım ne geliyor? Colt ile neydi? Colt ile hayvan karakterleri vurmadan birinci ol.
Hayvan ne vurmadan birinci ol.
Ama istediği ama istediğimiz bot.
Bu arada ben değiştirmek istiyorum oyuncuyu. Drago yapacağım. Arkadaşlar bu arada Drago var.
Bir de hayvan karakter almak yasak.
Hadi. Evet. E bu hayvan.
Hı?
Hayvan bu. <laughs> O zaman değiştirelim, yapacak bir şey yok.
<laughs> Çak.
Ee, Frank masa. Bak ya. Arkadaşlar şu anda bakıyorsunuz, görüyorsunuz.
Ben buldum, bence Melody al.
Bence otuz otuz
Evet, otuzda evcil hayvan yok.
Frank alacağım ya.
Ama o da hayvan o, o diyor.
Frank hayvan değil oğlum.
<laughs> Hayvan o bir de
Oğlum Frank insanların nasıl hayvan Frank? Lan göstersene.
gösteriliyor.
Evet arkadaşlar inşallah zor gelmez dedim ve yani iyi yeneriz bence.
Hayvan karakterleri vurmadan birinci ol. Bütün karakterler hayvan geliyor, çok komik oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İnşallah Baz gelmez. Baz bizi yollayabilir. Hem hayvan A gel Poco'yu öldür. A El Primo geldi. El Primo da hayvan değil. Evet devam ediyoruz.
Bir de El Primo hayvan çıkıyormuş, çok komik oldu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Dur lan. E Poco evcil hayvan.
Poco nasıl evcil hayvan?
Oğlum iskelet ya.
Nasıl yok oğlum be.
He.
Öyle olmuyor. sekiz bit geldi.
Robot robot da. Oğlum oyun açıyor robot. Abi bir var, bir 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 öldürme.
Eee bu, bu bir şey olmaz mı?
Bir şey olur.
Aa bir, bir var. Bir, bir öldürmem lazım abi.
Hayır.
Bir öldürmem lazım.
Ama ölürsen de yine ceza.
Kim var başka? Evet, lan göstersene birazcık. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada saat on dört, yani on dört oldu şu an video. Video bayağı uzun olacak sanırım. Bu arada El Primo hayvan mı bil, bilmiyorum ama. Abi kaybedersek yine ceza alıyoruz ya.
Yok oğlum alakası yok.
Bu arada artık hızlı buluyorsun abi.
Kazanmak lazım burada evet. Birinci olmak lazım değil mi?
Evet.
Oo.
Kazanamazsak yine ceza.
O zaman çok sıkıntı.
Çok hızlı.
Oha niye bu kadar hızlı yaptı?
Abi çünkü e, e, Frank'i güçlendirdiler Brawl Talk'ta.
İyi.
Canı azaldığında hızlı vuruyor.
Ay öldüm. Kol yapma, kol yapma, kol yapma.
Hayır.
Hayır. Ay.
Zaten seninle ilgili bir görevimiz var.
Arkadaşlar inşallah hesaplaşma. Aa bir var, bir var, bir var. O zaman koltuğu bir öldürmesi lazım arkadaşlar.
Evet öyle bir taktik var.
Ben öldüremem. Brock'u öldüreceğim ben.
Brock, Brock olur. Bir de B'ye çarpıyormuş.
Nasıl, nasıl öldüreceğim? Yok e, yok ya, yenemedik oğlum ya. Vuramam ki bir.
Evet.
Arkadaşlar cezamızı çekeceğiz, yapacak bir şey yok.
Evet çarkı. Bir.
Çok az arkadaşlar.
Bu sefer ben çevireyim be.
Çek hadi.
Tamam.
Bas.
Evet çeviriyoruz arkadaşlar. Ne geliyor? Kendi etrafında on tur dön.
Kendi kap on dön.
Ben mi dönsem acaba?
Ben döneceğim.
Evet arkadaşlar ben sayacağım. Abim dönecek.
Bakalım. Buraya, burayı çek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam yeter. Başın gitti.
Oha, öyle başım yok lan.
Ben de çekeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Allah Allah.
Allah! Ya kendi kendine dönüyormuşum.
Döndür olmuş harbiden.
Bedava para geldi.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Kendi etrafında on
Arkadaşlar benim başım dönüyor.
İkisinden iki tane kaldı. Şimdi bir tane görev yapıyoruz. Kapıyı kapatsana.
Tamam. Arkadaşlar halam bu ha, Osman abimdeyiz.
Bir şey geldi ama arkadaşlar. Ne geldi? Ha.
Hayvan karakterleri vurma bir ol. Aa onu silmedim.
Onu, onu silmedi. Dur silelim.
Yine geriye Colt kaldı.